Arkadaşlar aquapark.
Bugün akvaparktayız. Şimdi simidimi takayım mı anne?
Ben almayacağım. Burası çok alçak.
Hadi gidin.
Bak kaydıraklar var orada.
Bir deneyeyim dur.
Böyle bir sürü kaydıraklarımız var. Bugün çocukların günü. Hadi bakalım.
Benim bu kadar gidiyor. Ben geleyim mi? Anne ben bir simidimle denemek istiyorum.
Girebilirsin. Dur in bir.
Arkadaşlar soğuk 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 soğuk. Ay, ayağım değişmiyor.
Bas.
Soğuk arkadaşlar soğuk soğuk.
Yürü, şemsiyenin altına geçin.
Soğuk arkadaşlar. Ay.
Git Nisan şemsiyeye doğru.
Anne bu arada ben anne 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 ben burada anne kaydıraklardan kayacağım.
Gir içine. Gir içine. Tamam git kay.
Kaydıraklardan kayacağım.
Tamam gidin kaydıraklara ama seni nasıl tutacağız Nisan?
Dalga burada hiç yok biliyor musun?
Doğrudur. Evet bak yan gidiyor.
Evet. Ben ilk buradan sonra oradan. Arkadaşlar tam burada. Arkadaşlar mükemmel.
Nisan'ın yanına geç, onu korumaya bak.
Yalnız Nisan burada ağlar.
Tut.
Hadi Nisan. Sen çok yavaş.
<laughs> Gelemem.
Kendim yerimde ama.